Merhaba arkadaşlar. E, Doktor Oetker hızlı mayayı kullandım. E, şimdi bu mayayla nasıl ekmek mayalanıyor? Çok hızlı mayalanıyormuş. E, ben aslında açıkçası e, güvenmemiştim. Bunu bu maya kaldı diye almıştım. Markette artık mecburen bunu almıştım. E, şimdi de kullanmam gerekti ve e, kullanırken de açıkçası videoya çekmedim. Çünkü e, yani çok ümitli değildim bu mayadan. Ama yine de sert bir ekmek olur diye düşündüm. Ee, şöyle söyleyeyim. Çok hızlı mayalandı. Yani kendisi mayalanıyormuş. Onu beklemedik. Hani kabartma tozuyla e, poğaça yapar şekilde hızlıcana yaptım. Üzerinde zaten yazıyor ekmek için diyor. dört buçuk bardak su koyun. bir buçuk su bardağı ılık su diyor. iki yemek kaşığı e, zeytinyağı ya da sıvı yağ, ayçiçek yağı. iki çay kaşığı tuz koyun, bunları karıştırın diyor. Ama mikserde önce yavaş devirde sonra hızlı devirde diyor. Ben mikserimi sokmadım çünkü e, yoğun bir kıvam oldu belliydi. Elimle yoğurdum bunu iki üç dakika. E, daha sonra toparladım. En son borcamı yağladım. Bu hamurumun da üzerini yağladım e, ve borcama yaydım bunu. Yaydıktan sonra üzerine böyle parmaklarımla pide şekli verdim. Bir de üzerindeki diyor ki özellikle iki üç santim derinliğinde çizgiler atın. İnce bir bıçakla e, üzerine çizgiler attım. E, daha sonra da e, yani sadece resimlerini çektim açıkçası. Fakat sonuçtan memnunum, onu söyleyeyim. Çok güzel oldu. E, yoğun bir maya kokusu ya da bir maya kokusu olmadı. E, kabartma tozuyla poğaça pişirmişiz gibi çok lezzetli. Kenarları da kıtır, hatta muhteşem bir ekmek oldu. Tekrar alır mıyım? Alırım. Fakat bir, yan, bir değişiklik yaptım ben içerisinde. Bir buçuk su bardağı su hakikaten az geldi gözüme. Kas katı olacak diye düşündüm. Yarım bardak daha koydum. Yani iki su bardağı su koymuş oldum. Biraz suyunu arttırdım. Siz de yaparken bu ölçüde yaparsanız tam güzel kıvamı tutuyor. Çok delikli, çok süngerimsi bir ekmek olmadı. Fakat e, fırından aldığımız nohut ekmeği ya da sarı buğday ekmeğinin aynısı oldu. Çok çok lezzetli, maya kokmuyor. Ee, çok hoş, çok güzel, çok hızlı hazırlanan bir ekmek oldu. Ee, yani tavsiye ediyorum. Çok da güzelmiş. Ee, bu şekilde sonucu da aldım. Gayet güzel paketleyip de dolabıma da koydum. Ee, yapıyorsanız afiyet olsun size de, elinize sağlık. Ee, videoyu beğendiyseniz, yararlı bulduysanız beğeni tıklarsanız ve abone olursanız da çok sevinirim. Ee, hoşça kalın. Hepinize iyi seyirler.